Merhaba YouTube, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wizard 101'de kaldığımız yerin birazcık üstünde level olarak devam edeceğiz. En son hatırlıyorsunuz 38 level'lık. 12 level aldım. Nasıl aldım? İşte Discord'a girdim. Gamma Trading Post'tan 150 empower karşılığında bir mercenary satın aldım. Yani mercenary dediğim hani birisinden istedim 150 empower karşılığında Emmeline kardeşimiz, arkadaşımız da geldi, güzelce dungeon'ımızı yaptık. Tam olarak 12 level aldık. 12 level aldığım süreçte herhangi bir başka bir değişiklik olmadı. Sadece level aldım yani. Gördüğünüz gibi hatta bir tek şu güzel şeyi düşürdüm. Çok güzel. Bunu isteyeceğiz. Zeus'un şapkası, Zeus'un zırhı, Senator, Sky Iron, Heart Steel, Jewel of Paint 50 level'da bunu almanızı tavsiye ederim. Bramble Band hala aynı. 56'da değişecek bunlar. Yani 56'da bayağı güzel şeyler geliyor. Petimiz bu şekilde. Sadece artık şu petimizi kullanmayacağız. Nerede o? Colonel Murphy'yi artık kullanmayacağız. Çünkü maalesef gerek yok. Artık böyle bir bu petimizi kullanmaya devam edeceğiz. Petimiz de bu şekilde. 60 damage, 18 resist. İşte burada 45'te crit rate'imiz var artık. Şöyle bir tane spell quest yaptım. 48 level Orthros spell quest'i. Şöyle Orthros 7 level. Bu eskiden tekliydi, artık AoE oldu. Yani herkese vuruyor. Artık bunu kullanacağız. İşte iki tane mid blade, bir feint, sonra bu bosslarda büyük ihtimal öyle öyle ilerleyeceğiz. En son görevimiz neydi? Hocamızla kavga edecektik. Kısaca yani. Aynen öyle, aslında öyle de denilebilir. Hocamızla büyük bir kavgamız vardı. Böyle mid trap'imizi değil de aslında iki feint, iki blade yeter gibime geliyor. Bence de yeter. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen evimize gidelim. Oradan okulumuza gidelim. Okulumuzun kulesine gidelim daha doğrusu. Okulumuzun kulesinden de hocamızla dövüşüp artık Dragon Spire macerasına başlayalım. Bu arada yeni başlayanlar bunu yapamaz maalesef. Yani bugün benim yaptığımı yani yapabilir de şehre gidip işte birinden istemeniz lazım. O da yaparsa bedavaya kimsenin yapacağını sanmıyorum. Ha ben yaparım.
I need to know if you've any hope of surviving against my brother Malistaire.
Evet, Cyrus Drake karşımıza girelim.
The only way I can be sure is to challenge you myself.
Cyrus. Evet.
Stand your ground.
Mal gibi şeyi koymadık. Siz söyleyin. Prizm koymadık. Yani şehirde ben daha önce bedavaya da yaptırmıştım kendime bunu ama zor buluyor. Anlaşması zor oluyor. Ha Emmeline'de ben iyi anlaştım. Bir de 150 Empower anlaştım. Biraz pahalı patladı. Olsun. 150 Empower benim için hiçbir şey diyemem. Çünkü toplam 700 Empower'ım vardı. 150'si gitti. Maalesef.
İnternet de gitti sanırım bu sırada. Hah, tamam. Hiç sorun değil ama neden sorun olsun? Hemen Storm Shield'ını atmadan biz ona bir trap atalım. Cyrus Drake'i bir yenelim, bir kendine gelsin Cyrus Drake. Sonra ben Feint'i taktım ama galiba Feint'i kapattım. İnşallah kapatmışımdır. Böyle Jewel of Feint çok önemli bir spell. Çünkü size ekstra bir feint veriyor ve TC kartınızda, yani eğer TC olarak da sizde varsa toplam 3 tane feint'iniz oluyor. Ha, 3 tane feint'e gerek var mı? Bence yok. Şu an base damage'i 700. Biz buna bir 100 daha ekleyeceğiz ve şunun güzelliğine bakın. Base damage'i 875. Yani Blade atmama gerek bile yok. Kullanmak için. Öyle diyeyim. Çok çok uzun bir süre artık bu bizim AoE'miz. 7 pip dünyanın en güzel AoE'lerinden birisi. Yani artık full, hatta full yani. Bunu kullanacağız. Tek sıkıntısı biraz 7 pip olması. Yani 4 pip ile başlasak bir sonraki tur 6 oluyor, bir sonraki tur 7 oluyor. Yani bir tane blade atıyoruz. Sonra 6 oluyor, bir blade daha atıyoruz. Sonra atabiliyoruz. Eğer power pip gelirse ve fail pip yaşamazsak. En kötü 4. ya da 3. turda atıyoruz diye düşünüyorum. O da 3 piple başlarsak. 3 piple başlarsak 3. turda atıyoruz. 4 piple başlarsak 2. turda atarız. Bakın şimdi AoE oldu zaten. Bakalım ilk damage'imizi görelim. %50 crit şansımız var zaten. Artık 50 leveliz. Tabi bu %50 biraz bana tutar mı bilmiyorum. Tutmadı. Gerçi tam %50 mi bilmiyorum ama bakalım. Bayağı vurur bu arada. 11K mı vurdu? Bir tık fazla vurdu. Neyse, Cyrus Drake'i yendik. Cyrus Drake'in bizden bunu istemesinin sebebi hani kendimizi kanıtlamak istemesi. Yoksa bizi onun bir öğrencisi olduğumuz için, her sınıf için geçerli bu arada. Sadece Myth için değil. Yani göndermez Dragonspire'a. Çünkü kardeşi.
You're better than I thought.
Düşündüğümden daha iyisin.
Maybe Malistaire is extremely dangerous, far more than I was.
Belki de savaşmakta bir şansın vardır. Çok çok tehlikeli.
You will need my help to defeat him.
Benim olduğumdan daha fazla.
Meet me in Dragonspire.
Benimle Dragonspire'da buluş diyor. Evet, Dragonspire'a hoş geldiniz.
Good, you made it. We have a difficult... There you are, young wizard. When you open the spiral, this is as close as I can come for the time being. Most of the gates and portal. A library is on the other side of this portal. Go there and discover what answers you can.
Diyor ki yani sen gelmeden önce ben bazı şeylere baktım diyor. Sonuç olarak artık tüm portallar falan kapalı, tek tek açacağız diyor. Master Artisan gördüğünüz gibi crafting quest'imiz burada.
Even in death, I can find no rest. Who are you and what do you want?
To Ring.
I've little time to.
Evet, Ring of Apotheosis. Bu en zor questlerden biri arkadaşlar. Böyle 15 tane diamond diyor. Ben de 2 tane falan olması lazım. Gerçekten çok zor. Yani Black Lotus toplamak mı? Şurada zaten zor. Bir de yanında diamond var. Bunu en iyi yapmanın yolu Wintertusk arkadaşlar. Wintertusk'ta bir yer var ve o yerde hem Black Lotus var. 3 tane Black Lotus var aynı yerde. Ore var. Oradan diamond yapıyorsunuz. Şansınıza diamond da düşebiliyor. Onun yanında da, yani ore'un yanında da başka ne vardı hatırlamaya çalışıyorum. Oha, Lore Master Quest vardı doğru. Lore'un yanında bir de ne vardı onun yanında? Mantar var.
If you think you can best me, enter my chamber.
Evet mantar var.
Perhaps you'll be lucky enough to learn one of my spells.
Mantardan başka yani orada bayağı bir şey var kısacası. Yani o bölgede dolaşarak bayağı bilgi edebiliyorsunuz.
Oh, hello there. I don't believe I've seen a living being in quite a long time. Ah, so, oh my.
The crystals.
Burası kütüphane arkadaşlar.
Oh yes, I remember now.
Şimdi artık ilk görevimize başlıyoruz. Go to Plaza. Bu arada bu hani kitap okuma görevleri var ya, onları eğer yan görevleri yapmayacaksanız almayın. Çünkü çoğu yan görevler kısmında. Aa, burada da bu arada Stone Block ve şey olması lazım. Bunun karşısında mı? Yok, 20 dakika önce alınmış. Değil mi? Aynen. Burada da Stone Block olması lazım. Bu arada 51 level olacağız ama. Yani neden 48 level oldum direkt? Çünkü çok fazla uğraşmak istemedim. Zaten çok fazla kasamıyorum İşten dolayı. Ama sıkıntı yok. O zaman da Tower Archives'ı bitirelim. Önemli yerlerde zaten söylerim. Ha, bu Zaratax'ı dinlemek istiyorum aslında. Bu Zaratax'ı hadi okuyarak yapalım bu Zaratax'ı. Çünkü ben sonunu biliyorum da oraya tam nasıl geldiğini bilmiyorum. Beraber öğrenelim.
Who is it? Show yourself.
Kimsin sen? Kendini göster.
Come closer.
Daha yakına gel.
Yes. I am but a lowly servant of the great dragon Titan.
Ben Dragon Titan'ın yanım. Bir tane ejderha gibi bir şey var.
He is gone.
O bu dünyadan göçtü.
The Necromaster is not fit to lick the Dragon Titan's But he forces me to work from the top of the main tower.
Bu Malice'den bahsediyor. O Malice bunu burada çalışmaya zorluyormuş.
We have something in common.
Ortak bir yönümüz var.
An enemy.
Düşman.
You want to get into the tower, and I know how.
Kuleye girmek istiyorsun. Ben nasıl olduğunu biliyorum. Öncelikle her bir kuledeki kristali aktif etmeliyiz.
First, each tower is locked, so you must retrieve the keys.
Her bir kule kilitli. Bu yüzden anahtarları geri almalısın.
The first tower key is held by the loathsome creepers nearby. Go.
Kısaca bu kadar. Aynen, anahtarları almalısın diyor. Hemen savaşa gireyim. Anahtarı topladık.
Yes, that's it.
Evet, bu.
But there is more, sad to say.
Söylediğim için üzgünüm ama daha fazlası var.
This tower key only opens the door to the first tower.
Sadece ilk kulenin kapısını açıyor.
Go, activate the crystal inside the tower.
Main tower'a gitmen lazım.
Then I will tell you how to reach the main tower.
Evet, burası çok garip bir yer ya. Bir öyle gidiyorsun, böyle gidiyorsun. Bir sonraki level'e 44K XP istiyor. Görevlerin tanesi 1K, 1K bile vermiyor. 650 falan veriyor. Yani yolu buldum arkadaşlar. Buraya mıydı? Hayır, buraya değil. Alttan gideceğiz. Bu yeni raid sistemi sanırım burada bu arada böyle bir şeydi. Çok garip yapmışlar onu ya. Evet, ilk kulemiz bu. Sarı. Sarı ışık. Sarı ışık. Şimdi Zaratax bizden ne istedi? Bu ışıkları yakmamızı istedi. Hop, burada biri mi dövüşüyor? Aynen öyle. Aa, oraya şey de atmak lazım.
You activate the crystal, and it shimmers to life.
Hop, bakın burası yandı. Şunu da yakacağız. Bir tane var. Turuncu galiba. Hadi bakalım. Zaratax'ta görüşürüz. Evet, küçük bir işlem için ara verdim. Biliyorsunuz ki bir önceki videolarda, daha doğrusu şöyle başlayayım. Facebook'a yazmıştım işte dolar 5 dolar oldu diye üyelik ilk alanlara. İlk hesabında. Arkadaşımız da başlamış. Zaten önceden de konuşuyorduk. Başlamak istiyordu. Yeni başladığı için ben de ona şöyle güzelce hem çok güzel şeyler vereyim. Mesela 100 tane empower vereyim ona. 100 tane empower çok işine yarar. Bu 100 tane empower isterse 100K'ya satabilir. 80K kadar satabilir. 100K'ya kadar hatta. Onun dışında bu 100K ile ne yapabilir? Bir şöyle Discord sitelerinden bir şeyler de alabilir. Empower'ları Gold'a da çevirebilirsin. Pazarda şöyle vereyim. Pazarda direkt satabilirsin. Yüksek fiyattan satarsan 200K Onun dışında pazarda çok varsa 1000 ya da 1000 ya da 800, hiç yoksa 2000. Şöyle arkadaşlar, bende var mıydı? Yok. Red Punk Farm'ımıza sana alayım. Arkadaşıma 100 tane şey verdik. Bir önceki videolarda da bahsetmiştik zaten. Ona şöyle biraz da şey alalım. Monstrous alalım. 200 tane falan. Celestia'da aynen Celestia satılıyordu. Nasıl ya? Celestia'ya gidemiyor muyum ben? Olsun, biraz bekleyeceğim sizi. Şöyle arkadaşımıza biraz da Monstrous verelim. Ne kadar? Bir 100 tane verelim. 100 tane şimdilik ona fazlasıyla yeter. 100 taneyle bayağı bir gider. Hani bu level'da çok bile 100 tane. Bas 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 bas. Tamamdır. Evet. Kolay gelsin diyelim. İyi oyunlar. Güzelce kastlayalım. Biz hazır buraya gelmişken bakalım <laughs> ne var ne yok. Empower'ları satmış mı? 31 tane Empower var. Yani bana gerek yok. Empower'a bu golda ihtiyacım olmasa alırdım büyük ihtimal. Monstrous var mı? Monstrous yok. Paint var mı? Paint. Paint var. Paint var. Dur, dur, dur. 53 tane alayım. Ya da hepsini alayım. Oh, mis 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 mis. Şimdi şuna bakın. Bunlardan biraz. Oha, bende 30 40 tane, 41 tane mi kalmış bende? <laughs> Neyse, önemli değil. Tower arkadaşlar, gidelim. Valla görev yapıyordum. Bir anda arkadaş yazmış gördüm. İyi de oldu, güzel de oldu. Aynen şunları yeneceğim.
Videodayız. Haber olsun. Buna tek şey yeter mi acaba, tek kurbağa? Bakalım. Tek kurbağa yeter, daha hasar bile. Değil mi? Crit'te vurursam, değil mi? Evet. %50 crit'imiz olduğu için artık daha da fazla. Blade yok, hiçbir şey yok. 1596. Bravo, bravo. Mit vurmuyor diyenlere gelsin. Mis gibi vuruyor. Doğru bu yüklemesini bilirsek herkes vurur.
Thank you for your help. You've made this area a safe.
You find the tower key in the desk drawer.
Evet, Zaratax için diğer kulenin anahtarını da buldum. Bu videoda önemli bir şey yapacağım. Burayı bitirdikten sonra göreceksiniz. Devam ediyoruz. Deckimize bakalım. Uygun uygun uygun. Mis gibi mis gibi mis gibi.
You're the sneaky one to have gotten this far.
Petrov Club Strider.
Now you really should sneak away while you have the chance.
Gel bakalım buraya Petrov. Seni gidi Rus manyak. İşte buna gerek yok. Vallahi bir şey değil mi? 4 pick'le başladık ya, o yüzden hiç Phoenix'e de gerek yok. Orta Rus. Tabii eksi 20. Yani her videoda da aynı şey. Eksi 25, eksi 25. Weakness arkadaşım, weakness. Bu spell'in adı weakness. Bu da petimizin spell'i bu arada. Herkese artı 20 atıyor. Ve sıfır pit yani harika bir spell. Wind Storm var, herkese artı 25. Aa! Eksi 50 attı. Kalbim dayanamıyor. Evet. Harika bir şey ya bu Jim. Çok güzel bir spell. Yalnız iki tane <laughs> kartım kaldı. Hadi bismillah. Oh. Orchurus'umuz çıkıyor. Bu quest'i yaparken bizden istedikleri şey çok garipti. Öncelikle Orchurus'un color'ını aldık. Color'ını da Labirent diye dungeon'dan alıyorsunuz. Ardından gittik Orchurus'u çağırdık böyle. 843 mü? Hem kritik vurmadı hem eksi 50, 1600 falan vurdu yani. 1600 az vurdu ya. Tek blade'de 1600 mu vuruyor? Tek blade'de 1600 vuruyorsa ondan sonra dikkat edelim. 2 blade'le atmaya çalışalım. Aynen öyle yapalım.
Eksi 50 atarsa öldüremeyiz. Fizzle. Biraz da siz fizzle'layın. Ben mi fizzle'layacağım? 1157 canı var. 165'ti yalnız o. Aa, fail mi oluyoruz? Fail mi oluyoruz? Hayır. Hayır. Fail olduk. Ölmedik. Aa. Arkadaşlar fail olduk. Hem de fena fail olduk. Burayı kesip atsam mı? <laughs> Hayır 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 hayır, hayır ya. Bir tane bile vuruşum yok mu? Evet. Evet arkadaşlar. Öyle her şeyi çıkarırsanız deck'ten böyle olur. Benim gibi yapmayın. Ben gibi olmayın. Orada onu demedim. Bak ya ne güzel gidiyorduk. Fail olduk.
You're the sneaky one to have gotten this far.
Neyse. Bunu yenip geliyorum. Tek hamleden.
See, I told you that I was your friend. That was now we can be friends, right? You has nothing to enter the tower and activate the crystal.
<laughs> Benden korkma diyor.
Soon you shall reach the main tower and defeat the
Pezevenge bak. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hop açtık ve Defeat Zaratax. Ya neden? Yani tüm bu questler boyunca sen bize ihanet ediyordun ve bizim bundan gene haberimiz oldu. Kaç level bakalım? 9 level, çok iyi ya Cypress Lane'de. Vallahi çok rahat gider diye düşünüyorum arkadaşlar.
stupid wizard. Should have listened to your best judgment after all.
Aptal Wizard mı?
I'll remember you when I sit on the throne of Dragonspire.
Oğlum sen bekle lan. Blade, Blade, Paint, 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 Monstrous. Tamam. Sen bekle oğlum. Sen bekle. Seni gidip pislik Zaratax. Zaratax. Bu da nasıl bir isimse Zaratax. Sen sadece bekle Zaratax. Bu Dragon'ları biliyorsunuz oyunun başında tutorial'da da yeniyoruz. İki tane böyle geliyor. Biz onları meteorla falan bitiriyoruz böyle. Hiç sevmem bu Zaratax'ları. Yani bunun gibi çok var arkadaşlar. Draconian diye geçiyor bunlar. Warcraft'ta da vardı Draconian'lar. Bir sonraki tur öldünüz. Troll ha. Şuna bak, kendi spell'im bana 164 vuruyor. Scorpion.
Böyle yapınca şey sanıyorum. Pepe heal falan atıyor. Evet arkadaşlar. Trollü boş ver. Çek oradan Monstros'u. Üçüncü.